Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Bakın, profilimde hangi karakter var? O zaman görev yap. Arkadaşlar, şimdi eğer Brawl Stars oynuyorsanız ya da Brawl Stars'a girmiyorsanız çabuk girin yani. İsterseniz size Supercell hediye veriyor. Bir kutu, bir tane de rozet paketi veriyor arkadaşlar. Bana verdi, göstereyim hatta. Önce Barley'e verdi. Bir dakika. Şarkı da değişmiş arkadaşlar. Değişmişler. Sonra Brock'a verdi. Aa, şey.
For real?
Bunu verdi. Bir de şey vermişti. Rico'ya. Bunu vermiş. Light şarkı vermiş. Şunu kim? Ulan. Arkadaşlar, buraları ben sileyim. Tekrardan yapacağım. İnşallah küfür etmez. Böyle bilmediğiniz kişileri yapmayın. Dur, tamam. Bunu videodayım. İstek at ar mı? Yazalım arkadaşlar. Rusça kabul et.
Let's go. Come on. Zip zip.
Aga, 5 dakika bir bekle ya.
Let's go get him.
Ya bir gider misin kanka ya? Dostuna gel. Hesaplaşmayı seç kanka. Gel kanka. Bir videodayım yazdım. Yazayım. Video yay videodayım.
Evet. Tam tek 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 yaz benim. O kanka. Sen diyor. Belle belle 8 amaç A kaz an G R Vim var kar şu lın kar şu lın da karşılığında da 500 J E J R To ton J ton veriyor. Böyle 8 maç kazan. Görevim var. Karşılığında 500 jeton veriyor. Oh. Yeni şey de gelmiş arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şunu ben bir dakika. Durdurma bir dakika. Şuradan bir ha şunu alabiliyorsa ha şuradan fırça, tamam, fırçayı alalım. Şöyle fırçayı buradan bakabiliyoruz. Alın adı. Dur bir dakika ya. XO XO Q Q G Al Pay O P F Q R F F F Ü Ü Sutu. X K Alpay profilim Sutu.
Bu A kan al un un adı.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu kanalımın adı.
My fizzle is ready to sizzle.
Aa, fırça buradaymış arkadaşlar. Ben görmedim bu arada.
Gotta secure the bag.
Çok özür dilerim. Hadi kanka Tosma. Bu arada bizim kulübümüze gelebilirsiniz. Ben Tosma'ya söylerim zaten. O benim bir tane yorumlara yazın işte. Ben bu kulübe geleceğim.
Got me this time.
Oha! Surge'un kostümünü almış. Dedi ne oluyor? Şurada bir ateş. Mike var. Arkadaşlar
First we shoot, then we loot.
ben topuklamak istemiştim. Mike git peşimden. Mike beni görmedi. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Tosma yazıp gelebilirsiniz. Ne oluyor lan? Tosma yazıp gelebilirsiniz. Yorumlara yazın adınızı. İşte ben bu kulübe geldim de. Ben zaten Tosma'ya söylerim. Tosma işte bu bizim bir tane YouTuber'dan yazmış. Yani bir tane izleyicim. İşte böyle böyle yazmış. Onu ben şey neydi onun adı? <laughs> Unuttum arkadaşlar. Başkan yardımcısı yapabilir miyim diyorum. Belki izin verir. Yani Surge'un kostümünü almış adam. Göstereyim bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir yaklaştırsaydım be kardeşim be.
Time to turn and burn.
Arkadaşlar şimdi ben bir Tara çıkmış ona. Oha. Surge çıkmış, Lou çıkmış. Lou var mıydı lan? Lou Salas. Hazır ver.
Gotta secure the bag. Oh, come on, let me show you how it's done.
Dur bir dakika yazayım. Senin kan alı al ın var mı? Senin kanalın var mı? Senin kanalın var mı?
Adı ne? Oto, Ato, P, O, P, P, Ro, F, Lün, ne? Profilin ne yazdım? Profilin ne? Profilin ne? Lusa, Lusa, La. Profilin ne? Nani 2 abonesi var. Tamam, bir dakika. Up 10 E ol cam B E bekle. Nani 3 abonesi. Bekleyin arkadaşlar. Kanalına abone olalım. Oto yazalım. Gelelim YouTube'a. Ota. Ato. Dur bir daha yazalım. U. At. Bir dakika. O yapalım şuraya da iki tane. Dur bir dakika. Hemen Brawl Stars'a girelim. Bul. Am. Ad. ın. Bulamadım. İnşallah. Bulamadım yazdım. Şey yapacak mı?
What's this?
You totally deserve that.
Bekleyelim arkadaşlar, bir şey yazınca videoyu açacağım.
Az önce arkadaşlar çevrim ben abone oldum ben. Abone oldum ben. Kim? Kime? Kime? Kime yazdım? Sana. Ben ama senin kanalını bul am attım. Ben ama senin kanalını bulamadım. O. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu arada kulübe yine söylüyorum, katılabilirsiniz. İsterseniz ben Tosun'u sorarım zaten. Her gün oyunda zaten. Brawl Stars oynayanlar hemen girsin yani. Ücretsiz mega kutu veriyor Supercell. Yapacağımız şey. Arkadaşlar.
Gotta get a hot start.
Az kupalı karakterim var mı ya? Penny var. Ya onlara görevim yok. O zaman çok iyiydi. Bir dakika dur. Kaçmış? Dur bir dakika. Aga. Aga dur. Hazır ver. Ada işgali. Kanka ben tek hesaplaşmada oynasam görev var. Arkadaşlar ben hani bunu arkadaşlar hani ben Max'i şimdi 20 rütbe yapacağım.
No time, gotta move.
Bunu yapmışım ya.
Arkadaşlar bakın, yeni gelmiş o kimsin için yıl dönümü mücadelesi başlıyor. 9 maç kazan, ücretsiz mega kutu senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin veya şansınla yükseltmek için takım o arıyorum özelliğinle kullanabilirsin. Mücadele yalnızca 48 saat sürecek. Kaçırmayın. Kaçırma. Kaçırma diyor arkadaşlar. Yakın başlıyor. Yakında başlıyor. Yıl dönümü mücadelesiymiş adı. Evet arkadaşlar, yıl dönümü mücadelesi. Arkadaşlar şimdi biraz TikTok izleyelim. Ondan sonra yapalım. Arkadaşlar. Yarın yapalım çünkü yapamayız şimdi. Hem görevini tamamlayacağım arkadaşlar yarın. Ya da şimdi Barley ile tamamlayayım. Yarın da Bell'in tamamlarım. İkisini de yarın tamamlayacağım ya. Kafam karıştı. Sizin için TikTok izliyorum hep, neyse. Oha. Arkadaşlar bu çok havalı. Bir de arkadaşlar abone olan, like atanlara Brawl Stars'a istediği karakter çıkar. Amin.
Beni buldun.
Det zamanla.
Sana verdiğim bir anahtar vardı. Hala sende mi? Alabilir miyim? Süpersin. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Peşimde. Bak, sizin olduğunuz önemli bir hastalık var. Ve
Ben Keş, hadi bana komut ver. Bırak onu Keş. Oha, yok artık. Zıpla.
Dönsene etrafında bir kere benim için.
Arkadaşlar.